Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Kasım ayı tabak falınızı yapıyorum Boğa Burcu. Ee, yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakacağım. Benimle WhatsApp'ta yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet, Boğa Burcu baktığıma baktığımda özellikle büyük bir aydınlanmalar yaşayarak ilerleyeceksin bu dönemde. Ya da daha böyle pozitif bakarak hayata ilerleyeceksin gibi gözüküyor. Burada büyük kaplumbağa bir dileğin muradın olacak ama bu zamana kadar belki de yavaş ilerlediyse bakın bir anda birilerinin desteğiyle bu durum hızlanacak. Burada atın kafası da çıkmış, bir yandan da e, zürafa kafası da diyebiliriz. At olarak düşündüğümüzde duygularında duygularının çok yoğun olduğu bir insana karşı, yoğun duygular beslediğin bir insana karşı direkt karşına çıkabilir. Eğer bekarsan direkt karşına çıkabilir. Eğer evli bir insansa, ilişkin varsa da daha böyle hani e, senin kısmetin, nasibin daha böyle duygularına e, hitap edecek, e, seni belki övecek, öv, e, güzel sözler söyleyecek, sana karşı daha belki e, bakış açısı iyi gelecek, yani sana iyileştirecek, şifalandıracak gibi bir durumla karşılaşabilirsin. Yani burada destek göremiyorum diyorsan da bazı konularda eğer sıkıntılı bir süreçte sen hayata karşı veya da geçmişine karşı, geleceğine karşı acaba nasıl bir hayatım olacak veya e, maddi konuda kendi önümü görebilecek miyim? Güzel gözüktü. Yani burada görebileceksin gibi gözüküyor e, gördüğüm kadarıyla. Sıkıntılı bir sürecin varsa bunu nasıl düzeltebileceğini bulacaksın gibi bir durum olacak senin için. Bu, bu durumu toparlayacaksın her şekilde gözüküyor. Evet, içinde böyle sakladığın böyle bir insan var. Yani onu böyle hani şuraya da koysam olmuyor, buraya da koysam olmuyor, şuraya da koysam hani sırıtıyor gibi bir durum ki orada da sırıtıyor zaten. Ee, dediğim bir durum olacak. Yani e, senin için çok büyük bir yerde olabilir, senin için büyük bir aşka sahip olabilir e, veya koyamadığın bir yerde olabilir. Böyle bir insanın varlığı olacak hayatında. Yani onu bir yere koyamaya veya bir yere koymak, bir kalıba koymak bile senin için zor olacak bu süreçte. Hayatında evet direndiğin, mücadele ettiğin insanlarla değil, bu, bu dönemde biraz aile içinde, çekirdek aile içinde mücadele ettiğin konularla ilgili büyük bir zafer kazanacağın gözüküyor. Yani veya da bunu gerçekten yaşadığın bir zorluğu sevgi ve şefkatinle çok rahat bir şekilde çözebileceğini gözüküyor buradaki durum. E, almak istediğin veya da yapmak istediğin bir muradın olabilir veya ev alabilirsiniz veya taşınabilirsiniz ki bunlar da biraz sizin gündeminizde olduğu bir süreç olabilir burada kaplumbağanın çıkmasıyla ya da gerçekten evinize bir değişiklik, eşya alabilirsiniz gibi bir durumun olacağını gösteriyor. Ya bir değişiklik yapmak isteyeceksiniz. Bu evinizle de olabilir, kendinizle de ki ama bu biraz daha yaşadığınız yerle ilgili olacağı gözüküyor gibi geldi bana.
Evet, e, baktığımda özellikle şunu söyleyebilirim ki sizin için. Evet, ben hani e, bugünlerde aslında insanlara karşı e, hani destek beklerken de destek vermemezlik yapmıyorum gibi düşünebilirsiniz. E, yani burada biraz hani o aradaki e, aile içindeki insanlarla da olabilir, evindeki halkınla da olabilir. Bu aradaki ince çizgiyi iyi ayarlamak, belki de hani biz deriz ya, alma verme dengesini iyi kurmak. Bunu çok iyi başaracaksın gibi gözüküyor. Burada bir bant var, böyle hani e, parkta oturursa bir e, işte bir bant mıydı? Bank, bank, bant. Her neyse oturduğumuz oturma oturak gözüküyor. Burada hayatınızda hani yerimi koymak, yerimi bilmek, yerim yani hani burası sağlam. Oraya da onları çakıyorlar hani kimse götürmesin gibisine. Yani bir sağlamlık mı istiyorsun? Hayatında gerçekten bir yere mi bağlı mı kalmak istiyorsun? Orayı mı benimsediğin ya da orayı sahiplendiğin bir durum var burada iç, iç dünyanda. Ee, belki de ailene sıkı sıkı bir sarılmak, bir onları onlara sev, bağlı hissetmek, onları sevmek gibi olabilir. Yani burada böyle bir daha bir onları se anlamak, yardımlaşmak, işte efendim gibi gibi bunların biraz daha hayatında fazlasıyla yeri olacağını gösteriyor Kasım ayında senin için. Evet, sen zaten böyle yaptıkça da gayet falın çok güzel çıktı. Bir şapka da olabilir böyle hani yaz aylarında turist şapkalar gibi ya da yazlık yazı, yazın yerlerde genellikle kadınlar takar. E, yani bu da hani korunmak, bakın yine bir barınak, bir korunmak, güvende hissetmek, işte hani güneşten nasıl korunuruz? E, ondan sonra belki devlette bir işiniz olur, kendi ya da yapmak istediğiniz bir e, alan olur. Bu konuda e, rahat bir şekilde bunun üstesinden geleceksiniz ama size bir yardım eli gelecek. Yani bir kişinin hayali bile size yardım edecek gibi bir durum. Kendisi uzakta olur ama size belki fikir, düşünce olarak yaptığı destek, yardım o an size sanki maddi bir yardımdan daha iyi gelebilir. Anlatabildim mi bilmiyorum. Böyle bir durum olacak gösteriyor burada. Hani bazen de işte hayatıma biri girer mi? Zaten burada atını başını tutan bir kişi var yani e, burada hayatınıza girmek isteyen e, bir kişi varsa da bir kişi gayet de buradaki durum iyi, böyle daha sizi e, sağlam yerlere götürebilir. E, hayatınıza sağlam yerlere derken hani artık bir yuva kurmak gibi hayalinize götürebilir. E, işte daha bir e, aranızdaki samimiyet daha iyiye doğru gidebilir gibi bunu da böyle söyleyebilirim. Biraz sosyal olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla çok fazla iletişim kurabilirsiniz veya sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Biraz burada iletişim kurmak, biraz daha açılmak olabilir gibi durumları da gösteriyor arkadaşlar. Burada kuşun içinde kuş varmış gibi, yani burada çok önceden tanıdığım bir insanın da halen gözü senin üzerinde olduğu, ondan sonra belki de sana haber göndermek isteyen birileri de çıkabilir, burada söyleyebilirim. Bu konuda da bunu da buradan söylemiş olayım. Evet. Yani böyle belki de çok güzel hazırlanıp bir yere gitmek için böyle şapkalar takıp kendinize güzel hazırlanıp belki bir akşam yemeği olabilir. Gerçi şapkanın akşam yemeğine ne ilgisi var ama hani daha böyle özenle hazırladığınız, özel bir geceye hazırlandığınız, birlikte belki de çok güzel vakit geçirip kutlama yapmak istediğiniz gibi bir durum var. Burada da bakın bir A harfini almış gibi bir durum var. Yani hem burada algılarınızın açığı, bir de algılarınızın açılması belki de yeni bir kapının da açılmasını gösteriyor size. Bu kapının açılması belki de burada bakın bir kalp şeklini, beyaz bir kalp, temiz duygularla, saf duygularla, iyi niyetlerle bir insanın hayatınıza gireceğini gösterdi falınız. Haydi bakalım bakalım. Şifanız nerede? Bakalım şifanız nerede arkadaşlar? Haydi hayırlısı diyelim. Evet, şifanız gönülde olsun, şifanız kalpte olsun, şifanız sizde olsun arkadaşlar. Evet. Şifa neredeyse gelsin size olsun. Evet, yarasa, yeniden doğuş. Yeniden doğuş. Yeniden doğuş, yani bir şeylere uyanacaksınız ve yeniden bir şeylere başlayabilirsiniz. Belki de eski kalıplarınızı bırakacaksınız. E, artık size yaramayan bazı e, durumları bırakacaksınız ve veya e, küsseniz yeniden deneyebilirsiniz. İşte yeniden barışabilirsiniz. Yeniden e, ayrıyeten burada güzel bir şapka oluş. Yeniden bir şeye başlayabilirsiniz. E, veya tamamıyla size yaramayan bazı durumları e, geride bırakıp E, yeniye daha kucak açarak, e, hayatınıza katarak bu durumu kendi açınızdan daha şifalı hale getirebilirsiniz. E, yarasalar güçlü bir hayvandır. E, gündüzleri değil gecelerin karanlıklarında gezen bir hayvandır. E, burada belki de gerçekten sezgilerinizin çok açık olacağı bir durumda olabilir. Farklı bir yeteneklerinize de e, fark edebilirsiniz bu açıdan söyleyebilirim. Ayrıyeten burada biraz daha hani yarasa, kan emici hayvanlar deriz ya hani, e, buradaki durum yine de sağlık konusunda özellikle varsa e, kan, özellikle kansız olabilirsiniz. Kana baktırabilirsiniz ki yarasanın da tepe takla olması biraz burada kanının aşağıya beynine gideceğini ve bir dönüşüm, yani bir değişim, bir dönüşüm sonra uyanacağını ve o uyanıştan sonra kalkacak ve fikir olarak, düşünce olarak belki de aklına gelecek çok farklı fikirler gelebilir o an aklınıza. Kendi yeteneklerinizi fark edebilirsiniz özellikle Kasım ayında veya da hayatınıza yeniden giren şeyleri daha iyiye doğru götürmek e, belki hedefleyebilirsiniz. Belki yeni başlangıçlar, yeni fikirler hayatınızda olabilir. Yani biraz daha eski kalıplardan çıkıp yeniye kucak açacaksınız gibi gözüküyor Boğa burcu sizin için. Evet. Evet, buna direnirseniz tabii ki bu dönüşüm sizin için bir ızdırap haline gelebilir. E, bu konuları bırakıp da e, bu yeniye kucak açarsanız bunun zevkini, keyfini süreceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.